Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yorumlarınızı okuyorum, part 2'yi çekiyoruz ve bu yorumları okuma videolarını da burada bitiriyoruz bir süreliğine diyorum. Şimdi öncelikle bazı yorumlarınızı okudum. Üzüldüm ya. <laughs> Ama ne yapalım, kısmet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şimdi hemen geçelim. Bu arada KFC bize eşlik ediyor. KFC'den bir dürüm ne zamandır yemek istiyordum biliyor musunuz? Hiç yememiştim. Adını unuttum ne dürüm olduğunu. Ben diyecektim ki az önce Twister, şimdi baktım. Twister dondurma değil miydi ya dedim. Twister menü söyledim. Biraz da acıkmışım. Rabia Çelik demiş ki hastalıktan bahsetmiş olsaydım belki bir tık daha iyi anlardık ama genel olarak içeriğin eskiden daha iyi ve farklıydı. Şimdi ise herkes gibi olduğu için çok izleyesim gelmiyor şahsen. Senin hayatın senin kararın, bir şey diyemeyiz ama abonelik de buraya kadarmış maalesef. Biz eski tarzını sevenlere nazaran görüşmek üzere. Başarılar. Rabia ile yollarımız ayrılmış arkadaşlar. Teşekkür ederim Rabia'cığım, bu kadar zaman desteklemen, işte attığın yorumlar, attığın like'lar için çok çok teşekkür ediyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, böyle. Yani buna verebilecek cevapları diğer videoda zaten vermiştim diye düşünüyorum. Ben bunu çok düşündüm bu kararı verirken. Başka yani bir sürü vlog çeken var, bir sürü işte atıyorum hayatını çeken var vesaire vesaire diye. Ama şartlarımıza ve imkanlarımıza baktığımda öyle olmak istedim. Yani konseptin o olmasını istedim. Ben biraz ciddileştim şu anda. Vlog çekerkenki gibi bir şey yapmıyorum burada. Yani ne diyeyim yani, şimdi her şeyi açıp dökeceğim yani. Burada bir nebze bir şeyinle parlıyorsun. Bir beşinci falan söyleyişim bunu sosyal medyada. Sonra onu değiştiriyorsun ki bunu herkes yapıyor. Hiç kimse ilk başladığı gibi gitmiyor arkadaşlar. Yani evet, herkes yemek yiyemiyor ama ben zaten çok yemek yesem de milyonlar izlenmiyordum yani. O aradaki denge kurulamıyordu. O yüzden yapacak bir şey yok. Rice kesvi. Eskisi gibi rekor videolar sağlığına zarar verecekse ağırlığını ASMR videoları üzerine tutmanı öneriyorum. ASMR üzerinden tutursan yürü gidersin bence. Canın isteyince mukbang de yaparsın. Benim yorumumu önemsemeyeceksin belki ama yine de seni önemseyip yazıyorum. 2020'den bu zamana kadar izliyorum bu arada. Ya ne demek önemsemeyeceğim? Vallahi billahi önemsiyorum arkadaşlar. O yüzden sizden yorum istiyorum. O yüzden okuyayım diyorum yani. Yoksa yorumları okuyorum, videoları çok çok az izleniyor. Yani benim şu an normal olarak videolarım da az izleniyor ama genel anlamda herkesin öyle yorumları okuyorum videosu. Karşılıklı diyalog halinde olalım ve verdiğim cevapları birebir duyun diye böyle bir video çekmek istedim. Zaten önemsiyorum, çok teşekkür ediyorum. Mukbang evet bu kanalda bence yapabilirim ama ASMR için başka bir kanal açmak lazım gibi geldi bana. Aslında uzun videodan ziyade Shorts kanalı düşündüm ASMR için. Ne salam ya, bir ASMR diyorum, bir ASMR diyorum. Valla ASMR bayağı izlenen bir içerik bu arada arkadaşlar ama benim kanalımın izleyicileri pek sevmiyor. Ona farklı bir kanal açmak lazım sevenlerle birlikte.
Elif Boztaş, Kayseri yağlaması çeker misin abla? Yemesi biraz zor olduğu için yeme şeklini merak ettim. Yemek yemeyi bırakmayın, ben yiyemiyorum maalesef. Çok yiyemiyorum. Üzgün olduğunuzda da mı yemek yiyorsunuz? Ben onu yapamıyorum. Ben üzgün olduğumda hiçbir şey yiyemiyorum. Benim mutluluğum sevgilime bağlı, bu durumu aşamıyorum. Lütfen bana yardımcı olun. Kendim çok Elif'ciğim bu başka bir şeyin konusu. Sen bana Instagram'dan ulaş eğer bu videoyu okuyorsan. Şimdi ben senin yorumunu okumamış olmayayım. Yemek yemeyi bırakmıyorum zaten arkadaşlar. Öyle bir bırakmışlık yok yani. Gene demiştim ben ayda bir falan rekor atarız, canım ne çektiyse yerim çekerim falan diye. Bir de mukbang yaparım falan diye. Yani bırakmadım yemek yemeyi ama çok üzgün olduğum zaman yok, ben de hiç yemek yiyemiyorum. Sevgilinle olan konuyu da istersen yaz bana, bireysel konuşalım. Burada konuşmayalım. Gamze Geç. Öncelikle dış çekim yap. Mikrofon değişmesi lazım. Bir garip mikrofonu telefondan çekiyorsun akıyor ama özenilmediğini düşünüyorum. Öylesine çekiyorsun gibi. Sonra Antalya'nın şunlarını bunu dedim. Antalya'nın enlerini yedim vs böyle şeyler yarışma yapmama ciddi hep üstünkörü oluyor yarışmalar. Kitlemeli şeyler olabilir. Hilesiz ama. Hala müzikleri sevmiyorum. Koymasan daha iyi. Sadece azıcık efekt amaçlı koysan yeter. Görüşlerim bunlar. Son bir şey. Önceki severek izlediğim videolar sarmıyor artık. Umarım daha iyi olursun. Gamzeciğim çok haklısın hayatım. <laughs> Zaten ben çok az video çekiyorum arkadaşlar artık farkındaysanız. Eskisi gibi çok çekmek istiyorum. Zaten ben sarmayacağını bildiğim için video çekmiyordum arkadaşlar. Hani bu kameranın karşısına geçince 200.000 kişiyle 200.000 kişiyi eğlendirip güldürüp yani izlettirmeliyim mantalitesindeydim. Ve bunu yapamayacağım bildiğim için de atıyorum ayda bir, ayda iki falan video çekip atıyordum. Yapabileceğim zamanlar. Ve bu arada mikrofonda aslında hiçbir sorun yok ve mikrofonun gayet markası falan da çok iyi. O sen gastronomi festivalindeki videodan bahsediyorsun sanırım. Orada mikrofonda sorun yoktu. Ali mikrofonu yanlış yere takmış. İki tane yer var. Asla yapmayacağı bir şey ama yani herhalde Allah'tan yapmış yani ve yanlış yere takmış ya. Yoksa mikrofonda gerçekten hiçbir şey yok. Bu arada ben telefonun video kalitesini şu anda çektiğim profesyonel kameradan daha çok beğeniyorum. Çok teşekkür ederim Gamzeciğim. Bu arada seni tanıyorum vallahi bayağı yorumlardan falan. İyi ki varsın. Azra Gökmen. Saçın kötü, çok kötü giyiniyorsun. Bunu sırf seni sevmiyorum diye söylemiyorum. Ciddiyim ben sevmiyor da yani onu da arada söyleyeyim. Niye senin sesin böyle? Niye senin böyle sesin demek istemiş. Hiç güzel değil. Evet Azra sen ve bir 5-10 tane daha böyle senin gibi düşünen kişinin yorum gerçekten içimdeki Ceren'i çıkartıp milyonlarca abone kasabilirim gerçekten. Çünkü ben bir de şeyi fark ettim arkadaşlar. Bu özellikle son 6 aydır çektiğim videolara bir bakın, böyle konuşmaktan böyle çekiniyorum. Gerçekten konuşamıyorum. Sanki böyle özgüvenim gitmiş gibi, anladınız mı? Bu neden oluyor bilmiyorum ama bu düzelebilecek bir şey. Ya evet ya, aslında biliyor musun saçım kötü arkadaşlar. Açık renge dönmek istiyorum gerçekten. Yani ama dönsem mi dönmesem mi hiç bilmiyorum. Bana da eğer bir fikriniz varsa aşağı yazın dön ya da dönme diye. Sesim de böyle, benim sesim hep böyle arkadaşlar. Ben kanalı açtığımdan beri böyle. Çünkü benim önceki hayatımda da sesim böyleydi. Sesim hep böyle. Bunu yapabilecek bir şeyim yok. Zaten ben ses sanatçısı değilim yani. Hiç güzel değilsin. Tabii bu normal.
Şahsi görüş, bir şey diyemem. Panter 6 demiş ki Ceren abla seni çok seviyorum. Canımla çektiğim videoları geldi. Çok teşekkür ederim. Ben de sizi çok seviyorum gerçekten. Bu canımla çektiğim izlenmiş. Ben buna bir yeni bir revizyon getirip ben bu canımla çektiğimi çekeyim bari arkadaşlar. Bilge Türk. Bilge'yi de çok iyi biliyorum bu arada. Ben en başından beri buradayım zaten. Aklım hala yanık pizzada. Ben Ceren'ciyim arkadaşlar. <laughs> Ya Bilge cansın ya. Yemin ediyorum bazen aklıma geliyor yanık pizza. Ben bir keresinde Meston gibi yemek serisinin bir bölümünü çekiyordum. Orada pizza yanmıştı, hatırlıyor musunuz? <laughs> Orada işte, orada kaldım ben. Bazen aklıma geliyor. Evet, biraz takıntılıyız, evet. <laughs> Teşekkür ediyorum Bilgeciğim, çok sağ ol, iyi ki varsın. Beni desteklediğin için, en başından beri burada olduğun için teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. İrem Türkü sever, senin linç eden insanlar çekemeyen insanlar da Ceren abla emin olabilirsin. Hem geliyorlar senin videonu izliyorlar hem de kutluyorlar. Silah zoruyla tutmuyorsun onları sonra. Doğru bu arada. <laughs> Tutmuyorum yani silah zoruyla. +1. Teşekkür ederim İremciğim, iyi ki varsın. Özge Tapkıcı, eski Ceren'i çok özledik ama şimdiki Ceren'i de çok seviyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol canım benim. Fatma Nur ablam bence sen de küçük, orta, büyük ya da işte fiyatını bilirsen yersin tarzında formatlar çekebilirsin. Ya da mesela böyle bir mukbang'de yemek konusunda Guinness Rekorlar kitabına giren insanlara tepki verebilirsin. Böyle olunca hem daha az yemek yersin hem de izleyiciler yemek de görmüş olur. Senin emojilerle yemek yediğin bir videom vardı. Onu da tekrar çekebilirsin. Teşekkür ederim Fatma Nurcuğum, canım benim. Bu arada bu Fatma Nur arkadaşlar benim canlı yayın yaparken, sözleşmeli yayıncıyken günü 3 saat moderatörlüğümü yapıyordu. Onun da hakkını hiç ödeyemem. <laughs> Teşekkür ederim Fatoş'um. Öpüyorum seni çok. Öylesine biri demiş ki benim tek bir eleştirim var, o da yediklerin yemekler güzel ama yeterince güzel servis edemiyorsun. Kamera açısı vesaire, bir de rekor videolarında falan çok az konuşma olduğu için sonuna kadar izleyemiyorum ama senin başaracağına inancım sonsuz. Umarım en kısa zamanda hak ettiğin değeri görürsün. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Buradan selamlar, sevgiler olsun bana inanan herkese. Arkadaşlar evet, rekor videolarında az konuşuyordum çünkü az konuşmam isteniyordu. Bazen de çok konuşuyordum mesela. Bu da işte konuşmamı isteyenler için diye. Ama genel olarak evet biraz az konuşuyordum. Zaten çünkü videonun sonuna doğru da konuşacak halim kalmıyordu. Onun dışında da evet yediklerimi güzel servis edemiyorum. <laughs> Ayşe çiğ köfteyi nasıl servis edeyim diyorum çiğ köfteyi. Gerçi kesemedim yani. Neyse bunun konu üzerine de çalışacağım arkadaşlar gerçekten. Ayşegül Emirler demiş ki bence eski yemek videolarını çekmelisin. Videoda da diyorsun yaşım gidiyor, metabolizmam yavaşlayacak diye. Sen yemekleri eskisi gibi yiyemeyeceğini düşündüğünden değil, ileride bunlar sana kilo olarak dönecek diye korkuyorsun ve hala anoreksiyasın bana göre. O yüzden son bir yıl içerisindeki çoğu videoya yeteneğine rağmen cesaretin yok. Bir yeteneğin var, onunla başladın, onunla parladın ve şimdi tamamen kanalın içeriğini değiştirmekten bahsediyorsun. Böyle bir karar tabii ki izlenmeler ve algoritma düşer. Yani hiç farklı video olmasın, hiç senin başka taraflarınla ilgili bir video çekme, yükleme demiyorum. Sadece o kadar sene yaptığın işte en az Eskinin yarısı sıklığıyla devam edebilmen gerektiğini düşünüyorum. Aksi takdirde izlenmelerimin düşeceğini öngörüyorum. Üzgünüm. Vallahi çok güzel bir öngörü. Ben de inanılmaz öngörüyorum ve yaklaşık 1,5 senedir düşündüğüm bir karardı. Benim önceden biliyorsunuz benim işte Ali var. Ali kanalın ilk başlarında hep benimleydi. Annem, babam, işte sonra dış ses katıldı aramıza, Ayşe katıldı. Yani bunların hepsi de birlikte oturup verdiğimiz bir karar bu. Çünkü çok büyük sıkıntıların çıkmasını önlemek için küçük sıkıntılarda bu kararı vermek zorundaydık arkadaşlar. Çünkü gerçekten eski videolarımı geçen videoda söylemiştim. Shorts haline getirdim. Baktım ve gerçekten nasıl yiyebiliyor musun anlamadım. Doğru, belki doğru söylüyorsundur. Yeteneğim vardır, cesaretim yoktur. Ama ben bu cesareti başka alanlarda göstermek istiyorum. Atıyorum 4 kilo, 5 kilo, 10 kilo yemek yiyerek bu cesareti göstermek istemiyorum. İlla ki farklı noktalarımı mesela atıyorum bu yorumları başka video çekme diyen 10 kişi sevmese ben görüyorum, bakıyorum benim çekmek istediğim içerikleri çekenlerin de milyonlarca takipçisi var. Demek ki onun da bir izleyici kitlesi var. Bu bir ayda olmasa, 2 ayda olmasa, 3 ayda olmasa mutlaka onlara da önerilir diye düşünüyorum. Çünkü ben kendime şey açısından da güveniyorum. İzlettirebilme açısından. Çünkü ben kendimi izlettirebilmişim ki bu kadar istikrarsızlığa rağmen ki ben kanalı gerçekten bunu hep söylemişimdir. İlk bir yıl zaten profesyonel anlamda bakmıyordum. Ondan sonrasındaki istikrarlarımda hep bir sıçrama yaşadık. Bundan sonra da yaşarım diye düşünüyorum. Yaşayamazsam da bu şekilde devam eder. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burası benim gerçekten eğlenerek, mutlu olarak iş karşınıza çıktığım bir platform. O yüzden ben burada 3 kilo yemek yiyip ondan sonrasındaki 3 gün işte kötü olacaksam ben bunu yapamam yani. Çok konuştum acayip. Bu arada da anoreksiya değilim şu anda. Çok güzel yemek yiyorum. Ve kanalın içeriği değişince böyle şeyler olacağını, abone kaybedeceğimi, izlenmeyeceğimi, para kazanmayacağımı hepsini biliyordum. Ceren videolarını izlemek istiyorum ama aşırı ağzını şapırdatıyorsun. Videoyu kapatıyorum. Vlogların çok eğlenceli. Bence vlog çek. Bence bu kadar yemekle sağlığını bozuyor olabilir. Vloglar, geziler, market alışverişi vesaire. İşinde bir gün adalara git vesaire. Nur çok haklısın ama bu ağız şapırdatma olayı çok başka bir şey. Ağız şapırdatma olayı böyle bayağı ağzını böyle aça aça yediğin bir şey. Bence sen ben bunu yiyorum ya, sonra çiğnemeye başlıyorum. O çiğnerken çıkan seslerden hoşlanmıyorsun gibi geldi bana. Çünkü ben ağzımı hiç şapırdatmıyorum videolarda. Yani o ağız şapırdatma değil. Yemeğin sesi yani. Ama anlayışın için çok teşekkür ederim. Gerçekten evet, ben de böyle videolar çekmek istiyorum zaten. Bundan sonra ve öyle şeyler olmadığı için videoları gene aşırı keyif alarak izleyebilirsin. Melis, Anıl'ı mukbang çeker misin? Tabii ki çekerim. Beyza Parlak, ASMR videoları çekebilirsin. Fazla yemek zorunda değilsin. Kesinlikle çok haklısın. ASMR için farklı bir şey düşüneceğim. Merve Çakır, biz seni çok seviyoruz. Onların laflarını kafana takmayı çok teşekkür ediyorum Merveciğim. Ben de sizleri çok seviyorum ama kafama takmalıyım arkadaşlar. Ben çoğu zaman birlikte karar aldık bu kanalda. Ve çoğu zaman da birlikte geliştik. Ve yani kafama şeyleri takmıyorum mesela. Eleştirinin gerçekten eleştiri yapılmak için yapıldığını ve hakaret içerdiğini görünce bunları kafama takmıyorum. Ama mesela eleştirel bir gözle yapılan iyi eleştirileri düşünüyorum ve eğer haklı bulduysam da doğru diyorum. Öyle.
Sirius Black, ucuz orta pahalı yemekler sipariş et veya dışarıda karşılaştır. Yapalım bak bunu, güzel. Güzel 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 güzel. Yorumlarla video yap. Burada Sirius Black'i çok iyi biliyorum. Acayip gerçek adını merak ettiğim takipçilerimden bir tanesi. Sevgiler selamlar olsun. Arkadaşlar ben yorum videosu çok az yapan biriyim biliyorsunuz ki. O yüzden istek, destek, öneri, şikayet için işte ne bileyim bir yerde bir şey görüyorsunuz bunu sen de çek vesaire için Instagram DM'de, Instagram'dan bana her zaman ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.